Selam arkadaşlar. Bugün sizlere doğal taş koleksiyonumu göstereceğim. Önce takılardan başlamak istiyorum. Bu şekilde bir pembe kuvars kolyem var. Pembe kuvars en sevdiğim taşlardan biri. Bu şekilde bir ametist kolyem var. Bence bu da çok güzel ve yine bu da en sevdiğim taşlar arasında. Bu şekilde bir pembe kuvars kolyem daha var. Yine bunu da çok seviyorum. Bu şekilde bir küpem var. Bu taşın adı da Aventurin. Yine bir küpem daha var. Bu da ametist. Takılar bitti ve bu şekilde bir pembe kuvars guaşem var. Şimdi de tamburlanmış doğal taşlarımı göstereceğim. Öncelikle bu şekilde bir doğal taş var. Bunun adı kaplan gözü ve aslan burcunun taşı, yani kendi burcumun taşı. Bu taşın adı sodalit. Bu taş kristal kuvars. Bu taş pembe kuvars. Pembe kuvars ve kristal kuvarsın renkleri gerçekten çok benziyor. Neredeyse aynılar. Aslında gerçekte böyle kamera olmadan baktığınızda pembe gözüküyor pembe kuvars ama kamerada nedense beyaz gibi gözüküyor. Yani kristal kuvarsla aynı gibi gözüküyor. Pembe kuvars zaten açık pembe bir taş olduğu için kristal kuvarsa çok benziyor. Bu taş ametist. Bu taş aventurin. Bu taş da son taşım akik. Arkadaşlar, nedense bu taşın altı tam tamburlanmamış. Sanırım altını tamburlamayı unutmuşlar. Arkadaşlar, doğal taş koleksiyonum bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.